Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, tier, yeni bilgisayarımla Teardown oynayacağız. Yayını yapmıştım fakat hiç videosunu çekmedim. Ee, ben de böyle bir haritaya girdim işte arkadaşlar. Gerçek e, en gerçekçi fizikli binalar, bakın görüyorsunuz nasıl sallanıyor. Şu an deprem modu açık. Bakın bakın görüyor musunuz? Çok fena. Ee, biraz yıkıldı tabii bina. Ee, bu arada bir sürü modlar falan var. Bunların hepsini de göstereceğim. Ee, mesela şu örnek veriyorum. Şunu göstereyim hatta bu ee, şu mod çok iyi, çok iyi şeyde bu haritada. Bulabilirsem göstereceğim. Böyle arkadaşlar, haritanın adı Dynamic Panel Apartments. Nerede ya? Heh, burada. Tamamdır. Bakın mesela buraya bir tane meteor attım. Bir tane atabiliriz bu arada ama bu meteor biraz farklı. Boom! Of. <laughs> Çok güçlü arkadaşlar. Binayı yok ediyor. Ee, şimdi restart bitecek. Şimdi bu arada arkadaşlar neden bugün e, Melon Sandbox gelmedi? E, Melon Sandbox gelecek. Bu arada şunu da göstereyim size. Melon Sandbox arkadaşlar e, on sekiz Mart'ta on sekiz Mart'a özel kırk dakikalık video hazırlıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı Tier, e, Melon Playground'ı atamadım. Da şöyle kesiyor arkadaşlar. <laughs> Uçtu. Ve şöyle mesela bunu böyle büyütebiliyoruz. Hmm, büyütelim mesela. Pat. Of. <laughs> Böyle gidebiliyor. Bu gitgide gidiyor arkadaşlar. Sonra ee, şöyle lazer var. Bu her şeyi kesiyor arkadaşlar. Çok hızlı. Çok hızlı kesebiliyor. Bunlar şu metalleri atar mesela. Metallar geliyor. Of. Bu ne ya? Teardown fizikleri mi gelişmiş? Bu da gerçekçi alev modu da yüklü. Her şey gerçekçi gördüğünüz gibi kaçıyor biraz ama ee, mükemmel. <laughs> Bakın bakın. Alevlere bakın arkadaşlar, çok iyi. Tabi deprem biraz garip yapıyor. Bu arada deprem modu aslında deprem modu değil. Ee, ben şöyle. Şimdi deprem modu bu gerçekçi alev modunda rüzgar ayarları da var. Bu rüzgar sayesinde rüzgarı maksimum seviyeye getirdim. Çok güçlü oluyor. Bu da böyle e, her, her yere oynayan bir tane e, apartman olduğu için böyle sallanabiliyor. <laughs> Bu arada küçük açtım. Küçük çünkü çok az kastırıyor. Anca böyle büyük yıkım yaparken falan kastırıyor. Ondan dolayı bu arada direkt şeyi atalım hatta biz buraya. Eee Comet Strike'ı. En sevdiğim modlardan birisi arkadaşlar. Çok gerçekçi. Bakın geliyor. Geliyor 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 geliyor. Of. Obo. Oğlum bu ne? Normal Asteroid Strike yapsak arkadaşlar göstereceğim şimdi. Ee, çok bir şey olmuyor böyle. Bakalım deneyelim. Çok hızlı açılıyor bir de. <laughs> Ee, Asteroid Strike bakın. Normal Asteroid Strike atıyorum. Onu da gelsin bakın.
Bakın arkadaşlar. Yani çok bir şey olmadı. Çok az bir şey oldu. Ee, bu rüzgar şeyinden dolayı oluyor. Ee, oh, <laughs> çok garip. Ee, ama direkt üstüne atsak arkadaşlar yıkılır tabii bina. Burada One Punch Man çok güçlü arkadaşlar. Ee, acaba bunları vakumla çekebilir miyiz? Yok. Olmuyor. Olsa bir şey olurmuş ya. Uhu. Bak tam şuraya. Şu an mousepad yok, ondan zor yapıyorum. Tabii düşündüğüm gibi olmadı. <laughs> Mesela şu, şu daha fazla dibine atsak. Geliyor oradan. Geliyor oradan geliyor. Geliyor. Of, oha. Bina ikiye ayrıldı. Bu arada gerçekçi yıkılma modu da var. Ama çok güçlü yapmadım. Çok güçlü olunca abartı oluyor çünkü. Oğlum çok iyi ya. Rüzgar modundan da daha güçleniyor. Ondan çok daha güzel. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Şimdi e, bu şeyin e, büyük yerini açacağım arkadaşlar. Size büyük binasını göstereceğim. Büyük e, biraz kastırıyor ama olsun. Big arkadaşlar. Big Light'ta eşyalar olmadığı için Big aç açıyorum. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar. E, bakın <laughs> görüyorsunuz bayağı büyük. E, ne yapabiliriz? Böyle ben şeyi böyle yaptım. Fizik skanı böyle yaptım. Ayarlar kısmında böyle istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben de böyle bir şey yaptım. Oh. <laughs> Bu arada rüzgar modu büyük uzun binalarda yerlerde daha göstereyim arkadaşlar şimdi. Bakın. Bakın mesela şurada şey yapıyorum. Kasıyor. Bu daha fazla kasıyor. Lossless Sharing aslında ben iki kat moda alıp Lossless Sharing'i bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle F P S arttıran bir tane uygulama Steam'de var. Ee, paralı ama e, o böyle F P S'inizi arttırıyor. Onda iki x mod var. iki x modda F P S'inizi yani kasmayı iki, iki kat azaltıyor. Ee, onunla oynuyorum bu Big'i. Ee, Görüntüde bozulmalar oluyor ama bakın normalde kasıyor arkadaşlar. Normalde Lossless Sharing'de oynadım ama e, maalesef şey ya, almıyor. E, Nvidia şey kayıt şeyi almıyor. Bakın arkadaşlar sallantıya bakın. Çok daha oha! Aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Oho! Evet, çok net çöktü bu arada. Aa, çökmedi. Allah ama alttan çöküyor şimdi de. Allah! Bina yıkılıyor. Yıkılıyor yıkılıyor yıkılıyor. Çok hızlı çöküyor arkadaşlar. Ondan hem bilgisi çok sevmiyorum. Bir de tower var. O ince ama uzun arkadaşlar. Onu da göstereceğim. O ince ama uzun. Onu da göstereyim size. Ee, gerçekçi alev moduyla ateş falan da yapacağız. Şimdi tower arkadaşlar. Statik bu arada. Ee, hiç böyle normal olan. Evet, gerek. Bakın arkadaşlar. <laughs> Biraz fazla uzun. Tabii çok hızlı yıkılıyor çünkü dediğim gibi uzun şeylerde bakın nasıl sallanıyor. Bak bak bak. Of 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 of. Bu ne bu ne bu Anında bakın. Yıkılıyor. Oo! Yıkılmadı mı? Tüh be, bir an yıkılmayacak sandım. Oğlum ya çok fena. Lost Seçenek'te yeni güncellemede çok saçma bir şey geldi. on F P S'ten aşağı düşünce şey oluyor. Ee, kas yani şey yapmayı bırakıyor ondan dolayı. Neyse arkadaşlar biz Marina girelim. Benim en sevdiğim harita bilmeyenler için. Marina. Sonra arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu sen yaparsak çok daha iyi olur. Ay fog yaptım ha. Evet şimdi bir tane R P olsun arkadaşlar. La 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 la. Ne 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 ne. Ay, la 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 la. Şu yemek pişiyor mu ya? Pişiyor pişiyor herhalde. Neyse. Daha pişiyor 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 pişiyor. Ben şu yukarı çıkıp da bilgisayarla oynayayım. Gitti gitti gitti. Bu ev o değil, o ev değilmiş de neyse. Ha, burada bilgisayar varmış, örnek veriyorum. Ne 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 ne. Allah Allah ya, bir şey bir yerden. Ee, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oynamaya devam edeyim. Ne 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 ne. Çık çık. Ee, bir şey var arkadaşlar. Şimdi size alevi göstereceğim. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne? Işığı çok daha güçlü. Ve bu kadar. Aa, bu arada rüzgarı kapatmayı unuttuk. Baksanıza arkadaşlar. Size göstereyim bakın. Bak <laughs> gidiyor. Gitme, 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 gitme. Her şey uçuyor arkadaşlar. Bir göstereyim. Ne, ne oğlum kasıyor tabii her şey uçtuğu için. Bu ne, bu ne, bu ne? Kasıyor, kasıyor arkadaşlar, dur. Her şey uçtuğu için hemen kapatalım arkadaşlar. Şunu O'ya bastım. Bakın burada Wind Settings'ten ee, şu Enable Wind'i direkt kapatsın aslında. Aynen. Onu restart yapacağım. Tabii bu kastırıyor biraz. Çünkü e, ama olsun arkadaşlar. Olsun olsun. Hatta bu hiç, hiç şey yapmayalım. Buna başlatalım. Direkt L P yapmadan hadi başlasın. Biz de buradan e, yatla hatta şöyle Titanic'i alalım arkadaşlar. Hiç denemedim bu bilgisayarda Titanic'i. Önceki bilgisayarda kasıyordu Titanic. Hemen. Aha şu. Buradan arkadaşlar. Uf. Oh. E, spamlarken şu an burada da kasan normal ama. Şimdi koyduğumuzda bakalım inşallah kasmaz. Koydum. Oy, kasmıyor arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Allah. Yani biraz kasıyor ama o da alevlerden <laughs> olabilir arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok iyi. Bazı şeyler de iyi değil ama gene çok iyi arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Alevlere bakın, alevlere bakın. Neyse burada Clear All Files çalışmıyor çünkü çok iyi çalışmıyor. Bakın burada beş yüz kere basmamız gerekiyor.
Evet, daha halen silinmemiş arkadaşlar. Ben direkt Tick Fire kaldırayım siz isterseniz. Hemen şuradan kaldırayım. Tick Fire. Abi. <laughs> Sinir oldum ya. Tik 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 tik. Heh. Şimdi arkadaşlar kaldırdım. Şimdi güzel kasmayacak. Normalde kasmıyor. Zaten bu tik Tick Fire işte yeni o, o gerçekçi alev modu eskiden vardı. Çünkü eskiden Teardown'un alevleri çok bu kadar gerçek değildi. Bakın yakıyorum şurayı. Göstereyim. Teardown'un alevleri bu kadar gerçekçi değildi. Ee, ondan dolayı böyle bir şey getirdiler. Dumanları falan bu kadar çıkmıyordu. Alevler falan böyle tanecik tanecik gözüküyordu. Ondan dolayı. Neyse biz trenimizi şey yapalım. R M S Tank. Şuradan. Nerede ya? Ya Allah'ım şuraya Titanic yazacağız lan. R M S Tank. Bu. Ha bu da aynı. <laughs> Kopyası. Yok lan bu farklı galiba. Aynen bu farklı. Bu, o. Bu sürünmüyor. Aynen bu sürünmüyor galiba ya. Aynen bu kötü. Bu kötü, bu kaka. Tekrar restart atalım. O değil, diğerini seçelim. Evet şimdi Titanic. Diğer Titanic daha iyi arkadaşlar. Heh şu. Bu sürülebilir arkadaşlar. Koyuyorum. Evet bakın bu farklı biraz daha. Hop. Şunu koyayım. Allah. <laughs> Dur. Arkadaşlar pardon. Shift'e basılı tutarken böyle ikili oluyor ondan dolayı. Evet. Şimdi sürme yerimiz de şuradaydı. <laughs> Baya büyük, baya büyük. O çarpıyoruz ki abi. Neyse boş ver. <laughs> ee, arkadaşlar e, bu sefer normal daha çarp... Yok lan çarpmamışız. Ben de bir an çarptım sandım ya. Neyse arkadaşlar boş verin buraya. <laughs> Geçiyorum ben de şöyle. Evet, batıyoruz galiba. Galiba bat... Aa, şuna çarpacağım, şuna çarpacağım, şuna çarpacağım. <laughs> e, zaten biz çarpana kadar battık. Bapot. Of arkadaşlar çok fena vurduk. Çok fena vurduk. Titanic batıyor. Titanic batıyor. Yardım edin. Aşağıdayım ben şöyle. Yardım edin, batıyor. Batıyor, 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 batıyor. Ben de buraya bombaları yerleştiriyorum ha. Bassın, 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 bassın. Allah, Allah, Allah. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Titanic'i batırıyorsun. Tekrar restart atalım. Tekrar biraz daha düzgün yerde başlatalım ve arkadaşlar şey.
Evet. Burada. Şimdi arkadaşlar şöyle düzgün direkt şu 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 şok şok <laughs> şuraya koyayım arkadaşlar ya direkt. Aynen. Eee çok iyi koymamış. Neyse boş verin arkadaşlar. Biz direkt sü sürmeye başlayalım. Tut. Açın abi korna. Korna yok mu ya? Korna olsaymış keşke. Açsanız abi ya. Zaten ufak bir kaza yaptık. Açacağız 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 açacağız. Onları açarken. Acaba iç kameradan nasıl? Oha çok güzel lan. <laughs> Oo, du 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 dım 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 dım. Dım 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 dım. Aa. <laughs> Boş verin arkadaşlar. Abi çarpıyor abi. Abi çarpıyorum dur. Abi dönme dönme çarpıyor abi. Yıktı şey köprüyü ya. Abi ne yapayım dev gibi şey ya. Buradan geçer biz bilmiyorsun bu. Abi dur çarpacağım. Ee, gel gel yapıyorum ben, sen git. Gel abi gel, bayağı da yol şey var. Gel gel gel. Gel gel. Dur dur. Gel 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 gel. Dur abi dur dur dur. Abi biraz daha gelebilirsin. Gel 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 gel. Dur. Çarptın abi. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Üf, vallahi sinirimi bozuyorsun. Abi ne yapıyorsun? Sinirimi bozdun ya. Abi dur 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 çarptın abi şey ya. Boş ver oğlum bir şey olmaz. Ben şu şuraya yolcuları bırakayım. Abi ne yapıyorsun abi? Bu da böyle şeymiş. Ana! Oho! Beleş beleş. Beleş Titanic yolculuğu. Wow! Of. <laughs> Abi kapatıyorum kapatıyorum gıcıklığına gıcıklığına. Çalışmıyor, bozmuş. Bozmuş arkadaşlar. Neyse olsun biz kapatırız. Week. Ee, kalmamış. <laughs> Zaten kalmamış. Olsun olsun. Biz sökelim o zaman. Sökülmüyor da. Neyse. Ee, sonra işte beleş şu, şunlar da beleş yolculuk yapmak istiyorlarmış. Hadi gel Titanic'e oraya gidelim arkadaşlar. Titanic'in oraya gidiyoruz. Ne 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 ne. Ben arkadaşlar marinayı ezberledim bu arada. <laughs> Çok rahat. Hangi ev hangi e, içinde ne var? Mesela şu ev e, ikinci katı bakın biraz daha boşluklu böyle e, ana salonu böyle biraz yokmuş. <laughs> diğer diğer şu şu ev öyleymiş galiba değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet bu, bu ev biraz daha öyle. Neyse. O zaman gidelim. Hadi bakalım ne yapıyorduk biz en son? Ha, şunu, şunu şuraya getirelim. Dı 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 dı. Kargoyu alıyormuş gibi yapalım abi. Tamamdır.
Allah abi ne yapıyorsun ya? Neyse diğerini al. Tamam abi koydum. Hadi bakalım gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Aha Titanic Titanic. Abi açsana kapıyı, açsana kapıyı. Abi kapı bozuldu, açılmıyor. Allah'ım yarabbim ya. Şu acaba şu incecik yerden geçebiliriz mi ya? Bak şurada incecik açık var. Geçebilir miyiz acaba? Abi dur sen hiç yapma. Yok oğlum bir şey olmaz zaten bu hani hiç yıkılmıyor diye. Ya abi yapma yapma abi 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 abi. Abi abi abi. Yok oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abi ne yapıyorsun abi? Allah abi senin gemi gitti. Senin gemi batıyor galiba abi. Yok oğlum batmaz benim gemim, nasıl batacak? Abi gemi batıyor. Gemi batıyor galiba lan. Gitgide alçaldık ama neyse. Ee, biz gitgide alçalıyor muyuz? Yok abi yok yok alçalmıyoruz ya. E, kim, kim demiş alçalıyoruz diye. Aha elektrikler gitti. <laughs> Elektrik yerini patlattık herhalde. Uuu, bu ne oğlum ya? Bunu nasıl yapmışlar Teardown'da? Üf. Bunu böyle fizik sistemlerse kasar değil mi bayağı? Evet kasıyor, bir tık kasıyor. Uh. Allah arkadaşlar hadi Titanic'e binin. Camları kırıp Titanic'e binebilirsiniz ve çarpıyor buraya. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Aha Titanic, merhaba Titanic. Titanic. Oğlum parçalanmaz dedik. Oğlum parçalanmaz dedik de bu kadar yok edersin demedik yani. Allah Allah. Paramparça olmuş hani. Batmaz bu, batmaz. Parçalanmaz batmaz. Hadi atmaya devam edin o zaman siz. Atıyoruz abi, atıyoruz atıyoruz. Hadi patlatalım, batırmaya çalışalım bunu. Batıyor gibi abi. Vallahi batıyor gibi ama neyse. Hadi bakalım. İçi nasıl be böyle? Heh içi. Aa içi yokmuş lan bunun. Oha içi var ama çok küçük ya. Bu ne? Bu ne oğlum, merdivene bak. <laughs> Ha, buradan aşağı inip inip duruyor işte. Evet. Yani yani. Ha, yangın var bu arada. Yangın da şöyle biz flamende arttıralım. Yangın da var abi, haberin olsun. Bir şey olmaz abim ya. Yangından da bir şey olmaz ya. Dev gibi yangın kaçtı. Bu ne oğlum? Söndür, otomatik söndürüyor yangını. <laughs> Söndü. Kesinlikle. Kesinlikle. Abi atmaya devam ediyoruz biz. Atmayın oğlum, tamam yeter artık. Allah! Lan adamları öldürüyoruz. Abi tamam ya, ne yaptık? Abi peki şöyle olur mu? Ee, şuradan biz bacalarını kessek abi. Şöyle bacalarını şöyle shift'e bastık arkadaşlar. Bacalarını keselim abi. Oha. Abi bacalarını kestik, bir şey demezsin değil mi? Lan abi ne yapıyorsunuz? Oğlum ne yapıyorsunuz? Bacalarını sünnet ettiniz, bu Lan sen niye sünnet ediyorsunuz? Abi bak tamam, özür, özür olarak e, bu village turistleri koyuyorum. Heh, koydum abi. Lan ne kadar hızlanacak sanki ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi bakalım gitmeye dene. Aa çok hızlandı abi. Kesinlikle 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 gerçek. Allah'ım ya Rabbim. Abi ne zaman batıracağız bunu? Ben batırmayacağız şimdi olacak abi. Batırıyorum ben, batırıyorum. Oha. <laughs> Çok kastırıyor bu ya. Direkt lazer gunla yapalım. Ping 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 ping. Ping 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 ping. Ping ping ping. Abi gene yangın başlattık. Oğlum siz de durun ya. Vallahi. Aha durun lan, şunu deneyelim arkadaşlar. Bunu attım. Nereden geliyor? Abi meteor geliyor. Oha. Abi ne yapıyorsunuz ya? Allah herkes her yer toz, toz duman oldu ya. Her şey uçtu. Baksanıza şey buraya kadar gelmiş. Bu arada geliyor. Gelmiyor mu? Gelsin gelsin ya gelsin. O geliyor ki. Abi geliyorum. Lan meteor düşecek ya. Kaç kaç. Allah. Oo, <laughs> uçuyor. Uçuyor arkadaşlar. Blok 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 blok. Oha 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 arkadaşlar arkadaşlar. Dem meteor düştü. Dem ama halen batmadık. Haberiniz var mı? Bak dedi. Bak, yangınlar da otomatik söndürüldü. Ama bu mega kana hiç kimse dayanamaz. Hop. Allah arkadaşlar batmıyoruz, merak etmeyin, batmıyoruz. Batıyoruz diyenler yalan söylüyordur. Şöyle gıdareyledim, bakın en güçlüsü bu. Allah. Of. <laughs> Abi bu ne lan, ne yaptınız? Abi deney yaptık. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Şimdi ikiye bölesim vardı arkadaşlar. Oyun çöker diye şey yapmıyorum. <laughs> Aslında bakın şöyle yapabiliriz ha. Şöyle yaparız. Hadi bakalım bismillah. Allah arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Oo! Ee, evet. Batmayın, batmasın batmasın batmasın. Batmıyor ya arkadaşlar, batmıyor batmıyor. Bakın batmıyor arkadaşlar, kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar batıyoruz, yardım edin. Kurtarın, oraya zıplamam lazım. Dorime. Yakasemi dori dorime. Arkadaşlar. Dorime.
Batıyoruz arkadaşlar. Ay bir dakika arkadaşlar. Çekim hatası. Doğru be. Batıyoruz. Hayır. Bana yardım etti. İşte orada yardım et diyen birisi var. Yardım edeceğim sana. Geliyorum. Batıyoruz ama olsun. Tuttum. Koş koş koş. Geliyor. Geliyor. Doğru be. Geliyor. Bana da yardım et. Bana da yardım et. Ona da yardım ediyorum. Aa, çık. Topladım onu. Doğru be. K B S. Oğlum ben uçtum lan, dur. <laughs> K B T S P T P S R B. A A. <laughs> K D. I S B S P S B S R B. Zıplayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırız. Nozimes. İşte daha da bakmış böyle. Arkadaşlar zıplıyoruz. Doğru. Tam zıpladığımızda da böyle uçmuş arkadaşlar. Çok iyi hikaye değil mi? Bakın aha yarısı da burada. <laughs> O kadar ikiye mi bölünmüş lan? Yok yok. Aha bu da aşağısı arkadaşlar, görüyorsunuz. Dorime seksen sekiz Dorime. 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 İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu video geç kaldı biraz biliyorum ama uzun olmasını istedim. Dorime, Dorime, Dorime. Görüşürüz arkadaşlar.